Kardeş bak, bizim dükkanın durumunu biliyorsun. İşler büyüdükçe tehlike de büyür oldu.
Tehlike benim hobim ya.
Zaten ben de artık alıştım böyle şeylere de. Senin daha fazla bu durumun içinde olmanı istemiyorum kardeş.
Bir an hap falan mı attılar abi, ne bu kafa?
Bize bir şey olsa hiç önemsemem de. Senin yerin bende çok ayrı lan. Sen küçük Devransın. Elimde büyüdün.
En azından bir iki tahsilat işi yapıyordum abi.
Git tabi oğlum git. Hayatını kurtar. Burada bizim gibi günü kurtarmak için tehlikeye girmeni istemiyorum. Yarından itibaren bayiye gelmek yok. Eğer benim sözümün üstüne söz söylersen beni abi olarak görmenin hiçbir anlamı kalmaz. Değerimi senin bana olan sözün belirleyecek. Şimdi söz ver bana.